Uzun zamandır Efteni Gölü'nü biliyoruz. Ee, ilk defa Efteni Gölü'nde böyle bir şeye şahitlik ediyoruz. Biz de şaşkınız. Uzmanların bu konuda açıklama yapıp yapmayacağını da merak ediyoruz açıkçası. Bunun temelinin kaynağının inileceğine ve sebebin ne olduğunun bulunacağına inanıyoruz. Ama merak içerisindeyiz ve şaşkınız. Ben hayatımda ilk defa bir gölün ortasında böyle kaynar suyun fokurdayarak yüzeye geldiğini görüyorum. Geçtiğimiz günlerde de Sapanca Gölü'nde benzer bir hadisenin yaşandığını da biliyoruz.
Güzelliğine bak amına. Bak bak şuna bak.
Ha.
<laughs> Oğlum anlamıyor musun? Bir kadın seni milyon yap milyoner yapabilir eğer milyarderse. Yani tüm paranı nerede yapabilir? Dinleyelim. Ha, flow'un değişimini diyorsun sen.
Evet.
Orada drum fill varmış, yok bak. Bak. Burada var o bak.
Oğlum şu yok önemli önemli.
Sen piyasayı takip etme galiba. Ben takip etmiyorum.
Bu tamam mı?
Türkiye'de yapamıyorum.
Ama
Ama ben görüntü yiyeceğimi gider onu yerim mesela.
Bize Vegan Slow şarkısını açsana.
Şebnem Ferah dinlerim, Merve dinlerim. Sonra gider dinlerim, anladın mı?
Bak mesela Vek yüzünü